Hayırlı Ramazanlar. Benim adım Ramazan Pidesi. Bazen bana bütün pide derler. Bazen de tam pide derler. Ama genelde bir pide derler. Sonra da afiyetle yerler. Böldüler beni ikiye. Adım oldu yarım pide. İki eş parçam var. Gel beni afiyetle ye. Dört eş parçaya böl beni. Adımı soranlara da çeyrek pide demeyi unutma emi. Aa, çeyrek pidemin bir tanesi yok. Neredesin çeyrek pide? Neredesin? Kusura bakma Ramazan pidesi. Ben yedim senin çeyreğini. Sahura nasıl kaldırayım? Seni yemeden herkesi.